Mi? Yaklaş da sana uzun süre unutamayacağım bir tekme atayım.
Aa, yeter artık ama yapamazsın bunu.
Hmm.
İmdat! İmdat!
Aa, gözlerime su kaçmış olmalı. İnsanları küçücük görüyorum.
Kurtar beni Martin lütfen. Su çok soğuk lütfen.
Bu sesi tanıyorum. Nerede olsa tanırım.
Boğuluyorum. Boğuluyorum. Çok teşekkür ederim Martin. Çok naziksin. İnan bana sen olmasaydın boğulacaktım ben. Niye beni yere bırakmıyorsun? Beni yere bırak Martin. Lütfen. Aa, şey mi istiyorsun? Sırası mı bunun ama?
Evet anladın. Şimdi beni çekme sırası sende. Hadi bakalım.
Ama ben küçücüğüm.
Biraz değişiklik olsun. Hadi yürü bakalım gidiyoruz.
Peki, peki bir kere için kabul ama ambara kadar. Aa,
Gösteri başlıyor. Hadi gidelim.
Gelin yakından görelim. Çabuk olun.
Şimdi bir kere daha dolaşıp oradan ambara dönelim.
Hadi çabuk. Ay.
Aa, gördünüz değil mi?
Bir tur daha.
Yabani kazlar.
Ay, ay, ay.
Oo. Yardım edin bana, yardım edin de doğrulayayım. Hadi çabuk olun.
Bırak beni Martin. Bırak yere. Bırak diyorum sana. Anlamıyormuş gibi yapma. İndir beni. Emrediyorum sana. İndir.
Bırak da düşsün.
Aa!
Gelin, yüksek dağlara gidiyoruz.
Yüksek dağlara kadar gidiyoruz.
Bizimle gelin, bulutların gezindiği sonsuzlukta
Yüksek dağlara gidiyoruz.
Bizimle gelin, yüksek dağlara gidelim.
Belki daha uçmasını öğrenmemişsindir güzel kaz.
Gelin. Bizimle gel, vahşi ormanların kaynak sularını görsen de. Gel.
İzle, çayırların gümüş göllerin üzerinde.
Niye geleyim? Ben burada çok rahatım.
Belki çok rahatsın ama hiçbir şey görmüyorsun.
Bizi izle, kanatları ne işe yarıyor ki?
Ehli kas kızarmış kaza benzer.
Uçmasını bilmediğin için bizimle gelmek istemiyorsun.
Susun!
Beni bekleyin. Ben de sizinle geliyorum.
Pek mızmız bir şey bu.
En iyisi sen yerinde kal.
<laughs> Biz aramıza öyle herkesi almayız.
Gideceğimiz yerin havası sana ağır gelebilir ahbap.
Rüzgar kulaklarını dondurur. Çok sert eser.
Ama gene de kanatlarını çırpabilirsin hadi.
Beceremeyecek.
Ay. Buradayım Nils. Buraya gel. Peki.
Bak uçmak ne güzel. Rüzgarın bizi nasıl taşıdığını görüyor musun? Cesaretin varsa bizimle gel.
Aslında hayatınız söylediğiniz kadar güzel değil. Tohum bulamadığınız zaman açlıktan, kar yağdığı zaman da soğuktan ölebilirsiniz.
Bu sadece ehli bir kazın düşüncesi.
Benimle alay edin bakalım ama beni asla kızdıramazsınız.
Bunlar yersiz yurtsuz serseriler değil mi?
Sen bu işe karışma. Sen özgürlüğün sarhoşluğunu anlayamazsın. Bir kübre kümesinin üzerinde gösteriş yapmak sana yeter.
Bütün civar horozları benim gübre kümesine hayran ama biliyor musun?
Hadi yakışıklı beyaz kaz deneyecek misin?
Senin de kanatların var, farkında mısın?
<laughs> Bu kanatlar uçmak için üretildi.
Bu gevezeler uzun süre benimle alay edeceklerini sanıyorlarsa yanılıyorlar. Buna izin vermeyeceğim.
Bırak konuşsunlar.
Böyle güzel bir günde uçmak herhalde çok zevkli bir şeydir. Gideceğim ve uçacağım.
Martin!
Hadi bizi izle, bizi izle. Yüksek dağlara uçuyoruz.
İzle bizi.
Bizimle gel. Çiçek açmış çayırlara, tarlalara bayılacaksın.
Evet, şimdi hazır. Kendimi ileri doğru atıyorum. Evet. Evet. Oh.
Martin kendine gel. Çiftlik sahibi ve karısı çok üzülecek.
Oh.
Bu evde bir gün daha kalamam. Buradan taşınıyorum artık.
Seni gördüğüme sevindim ama galiba biraz abartıyorsun. Çocuğun bu dersi hak ettiği muhakkak ama gitmene gerek yok.
Bana neler yaptığını bir bilsen. Oysa ailesine ne kadar yardım etmiştim.
Bu kadar ciddiye alma. Sonunda ne de olsa çocuk.
Beni bir kelebek ağıyla yakaladı. Benim değerimde bir cini bir an içinde düşünebiliyor musun? Kararım katı, buralardan gidiyorum.
Dikkat et, dikkat et, dikkat!
Gidiyorum ben. Ay, aman, of, of. Hay aman, hay.
Annesi babası dönmeden onu eski haline getirmek istemez misin?
Hayır, imkansız. Olduğu gibi kalacak. Belki daha sonra söz dinleyen uslu bir çocuk olursa düşünebilirim. Beni büyük bir meşe ağacının yanında bulabilirsin. Hoşça kal, bay bay.
Başaracağım. Başarmam gerek. Mutlaka. Oluyor. Aa,
1 2 1 2 1 2.
Bu aynı zamanda bir ağırlık meselesi.
Biliyor musun Hakkı bizimle gelmeyi gerçekten istiyor.
Biliyor musun, bir kaz olarak çok güzel hareket ediyor.
Ama tecrübesi yok.
Bırak konuşsunlar Marten. Bu kazlar acele etmişler. Kış henüz sona ermedi. Ayrıca yüksek dağlara alışmışlar. Onlarla beraber gidersen yarı yolda kalabilirsin.
Ben asil bir kazım. Onlar da yabani. Ne farkımız var? Bekleyin! Beni bekleyin! Size bekleyin diyorum. Geliyorum.
Bu Berten ne yapmak istiyor? Ha? Hepiniz buraya gelin. Hadi gelin buraya, Nils'i buldum. Aa, Berten gitme ne olursun. Annemi babamı düşün.
Uçuyorum.
Berten gitme ne olursun. Berten.
Uçuyorum. Hepiniz görün bakın.
Bırak gitme, geri dön.
Uçuyorum. Uçuyorum. Evet, ben de uçmayı becerdim.
Aa, aa, aa.
Sana geri dön dedim Martin.
Şu ipi bırak Nils. Çok ağırsın. Seni taşıyamam.
Çok yükseldik ama. Ay.
Hayvanlar neden böyle sinirli?
Çok garip. Nils? Biz eve döndük canım. Neler yapmış? Nils! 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 Nils!
Ben de aradım, hiçbir yerde yok.
Şuraya bak. Yuva boşalmış.
Acaba ne oldu?
Daha yavaş uçun. Beni bekleyin. Sizi izleyemiyorum.
Daha yavaş uçamayız. Hiç öyle bir niyetimiz yok. Grubumuzla beraber uçamayan geri döner.
Bizimle gelmesine razı değilim.
Uzun zaman izleyemez. Yakında düşecek.
Çok yüksekten uçuyorsunuz. Hava çok sert. Rüzgar kulaklarımda uğulduyor. Çok yüksekten uçuyorsunuz.
Hadi eve dönelim.
Eğer bir kelime daha söylersen seni biraz sonra üzerinden uçacağımız bataklığa fırlatırım. Anladın mı ufaklık? Çeneni kapa.
Tamam Merten, bir daha ağzımı açmam.
Öyle yüksekten ve öyle hızlı uçuyorlardı ki Nils'in başı dönmeye başladı. Rüzgar gözlerini yakıyor ve nerede olduğunu bilemiyordu. Kazın sırtına tırmanmaya çalıştı. Bu kolay bir iş değildi. Durmadan çırpan iki kanat arasında dengeyi sağlamak çok zordu. Nils böyle uçabileceğini hiç aklına getirmemişti. Aynı zamanda üzüntülerinden, dertlerinden uzaklaştığını hissediyordu. Ama bundan sonra olacakları size 3. bölümde anlatacağız.
Tu es si petit, c'est si grand le monde, alors reste auprès de moi. Tu verras un jour que la terre est ronde, ce soir reste entre mes bras. Rêve d'aventure à la télé et lis de bandes dessinées. Car le jour où tu voudras partir, je ne pourrai te retenir, je me cacherai pour pleurer. Tu es si petit, c'est si grand le monde, ce soir reste entre mes bras. Reste là.